Bugün kızlara mısır patlatacağım. Yanında da gazoz ikram edeceğim. Artık kahve görmekten, kahve çeşitlerini görmekten gına geldi. Bugün kızlara ferah ferah gazoz ikram edeceğim. Yanında da mısır patlatacağım.
Vallahi Ezgi'cim çok iyi düşünmüşsün. Mısır patlatmanın püf noktası var mı?
Püf noktası bakalım yaparken nasıl olacak? Birlikte çözelim, püf noktası var mıymış güzel mısır patlatmanın. Hadi başlayalım. Ocağımızın altını açıyoruz ilk önce.
Tencereyi önceden ısıtmak şart mı?
Bu olmazsa olmaz, tencereyi önceden ısıtmamız lazım. Tenceremiz ısınmaya başlarken yağını ekliyorum.
Peki nerenin patlamış mısırı daha güzel olur?
Sinemaların, sinema izlerken en keyif aldığım şey yanında mısır yemek değil mi zaten?
Aynen öyle ama onlar da çok pahalı.
Evde ekonomik yapıyoruz işte. Kızlar dışarıda pahalıya almasın diye ben burada ikram ediyorum.
Bu arada yağ ısındı galiba.
Isınan yağımıza mısırımızı ekliyoruz.
Ezgi'cim bence kaşıkla uğraşma, hepsini dök. Malum bizim ekipte kalabalık.
Hepsini mi dökeyim? O zaman istediğimiz gibi patlamaz ama tencerenin büyüklüğüne göre koyduğumuz mısırı ayarlamamız gerekiyor.
Hmm, bu da püf noktalardan biri sanırım. Sence rakiplerin patlamış mısır ikram etmene ne der?
Bence kesinlikle beğenecekler. Çünkü dün de kahve, tamam soğuk kahveydi ama gerçekten kahve çeşidinden artık bıkkınlık geldi gelin evinde. Tuzunu bol eklemezsek mısırın tadı çıkmaz. Altını da açalım. Bir püf nokta daha söylüyorum. Şöyle bir güzel çalkalıyoruz mısırları. Şimdi bekleyelim patlasın.
Ezgi'cim bu hafta sunuma çok meraklı bir gelinimiz var. Sence Beyza Nur sunumunu beğenir mi?
Ben onun iddialarının boş olduğunu düşünüyorum. Bakalım kendi gününde yarın o iddiaların altını doldurabilecek mi?
Sence sunum kraliçesi olmak için ne yapmak gerekir?
Sunum kraliçesi, yani sunum kraliçesiyim diyorsa eğer, bana daha önce şu sosyal medyalarda görmekten sıkıldığımız sunumlardan farklı bir şeyler yapması lazım.
Çok haklısın Ezgi. Zaten farklı bir sunum yapmazsa kraliçeliğini elinden alacağım.
Eğer o sosyal medyada görmekten artık bıktığımız sunumları yaparsa eğer benden büyük eleştiri alır.
Bu arada davlumbazın ışığı söndü.
Aa evet, küçük bir aksilik yaşadık. Böyle günlerde zaten olmazsa olmaz bu aksilikler.
Ezgi'cim sana bir tüyo. O patlamamış mısırları tepsiyi süslemek için kullanabilirsin.
Bu güzel fikir. Bu fikri senden çalıp kızlara süslemede bunu kullanacağım.
Aa, tencereden sesler geliyor.
Evet, patlamaya başladı şu anda. Sallayalım birazcık daha.
Ezgi'cim kapağı açıp baksak mı nasıl patlıyorlar diye?
Emin misin? Kızlar için mutfağımı bile ne hale getirdim.
Mısırlar olmak üzere. Senin sunumların hazır mı?
Şimdi bu kasemize sunumlarımızı yapacağız. Mısırlarım çok güzel patladınız. Benim yüzümü kara çıkartmayın da şu kızlar şu gelin evinde değişik bir şey yesin artık ya.
Mısırların patlama sesini duyan da düşmanların çatlıyor patlıyor sanır.
Aynen öyle. Bugün evimi gördükten sonra zaten bu mısırlar gibi patlayıp çatlayacaklar. <laughs> Bakalım bugün mısırlar mı daha iyi patlayacak, kızlar evimi görünce mi daha iyi çatlayıp patlayacak, görelim bakalım.
Ay geliyor gelinimiz.
Evet, geldim kızlar. Şöyle
Aa.
Oo, mısırlar.
aslanım sizden rica edeyim.
Ay ay ay.
Şöyle Beyza Nurcuğum.
Ben şöyle alayım.
Teşekkür ediyorum canım.
Şöyle birlikte kullanabiliriz. Gel canım.
Biz de böyle birlikte kullanırız.
Aynen.
Şu an böyle bir sessizlik hakim oldu bizde.
Film açılacak galiba.
Evet, ben de onu bekliyorum. Film açılacak sanırım.
Tamam. E açarız gerekiyorsa filmimizi de izleriz yani.
Aslanım kız kıza film gecesi gibi oldu bu böyle.
<laughs> Yani popcorn'ı
Şöyle verelim.
Ama farklı.
Böyle.
severiz. Vallahi iyi geldi.
Şu patlamayan mısırları niye böyle koydu acaba? Merak ediyorum ben açıkçası.
Ben de soracaktım açıklaması.
Onları bizim ateşimizle şimdi patlayacak.
Onlar da tavuklar için, tavuklar için.
<laughs> Öyle mi?
Tavuklar gelecek şimdi onlara. Dekor yapmış ya.
Ya da bize burada bir mesaj mı göndermek istiyor acaba?
Yok vallahi dekor yapmış.
Beni patlatmayın mı diyor acaba sinirden?
Ha?
Aynen <laughs> olabilir.
Vallahi yaratıcı, yaratıcı.
Evet, farklı.
Evet.
Bu arada mısırın güzelmiş, lezzetli.
Hmm, gel canım.
Şöyle Ayşe Nurcuğum
Dur ben yardım edeyim sana.
Ben
Teşekkür ederim.
Aa
alayım
sana da
güzelim.
Aslı Hanım.
uzatalım.
Ha?
Teşekkürler. Canım.
Ay şimdi ekranları başındakilerin
Evet.
Ölecek misin?
canı istemiştir.
Can isteyecek. Patlatıp bizi izlesinler.
Vallahi ben ne zaman
<laughs>
Evet.
görsem patlamış mısırı dayanamam ve acayip severim.
Hı hı. Hı hı.
Tencerede mi patlat?
Tencerede patlattım.
Ay.
Tüyoları da verdik izleyicilerimize.
Verdin mi? Ay ellerine sağlık, ben tencerede seviyorum.
Evet. <laughs> Afiyet olsun.
Sinemadakilere de benzemiş sanki tad olarak.
Bence sinemadakinden daha güzel.
Evet.
Lezzetli yapmışım diyebilir miyiz o zaman?
Güzel.
Çok güzel olmuş.
Gerçekten lezzetli yapmış.
Afiyet
Mutfaktan
Eline sağlık.
olsun.
gelen bu sesler bu muydu yoksa Ezgi Hanım?
Ay ben de kokusunu da aldım.
Aynen öyle. Patlayan mısırlar.
Ben de çaktırmadım.
<laughs> Öyle kızlar, değişik buldunuz mu?
Hmm.
Evet.
Kızlar diyor ki buradaki patlamamışlar neyin
Evet.
Aynen, onu
nesi diyor.
Çok ilgimizi
Sunum
anlayamadık.
çekti.
yaptık size özel.
Yoksa beni sinirden patlatmayın mı diyorsun?
Belki de bana, beni yorumlarını sinirden patlatırsa bunlar patlayıverir bir anda. <laughs>
Yanındaki su değil herhalde.
Gazoz sanırım.
Gazoz aslanım. Biraz ferahlayın diye mısırın yanında. Çünkü kahveden artık içimiz şişti.
Bir şey söyleyeyim mi? Kaldır, kaldır gazozunu.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs>
Teşekkürler. Güzel oldu ya patlamış mısır,
Güzel oldu.
Değişik oldu.
gazoz.
Farklı oldu.
Farklı oldu.
Aynen.
Çok güzel oldu hayatım.
Böyle sohbet ederken pat pat.
Hmm. Değil mi?
Aslı Hanım, sunum çok güzel olmuş bence.
Kahveyi de sonra içeriz canım.
Çok beğendim. Farklı olmuş. Su demişken ben söyledim, yorumumu getirdim.
Kim dedi bana Aslı Hanım diye?
Diyorum sunum çok güzel olmuş.
Getirdin mi?
Farklı olmuş. Ben beğendim.
Hı hı.
Hmm. E afiyet olsun
Ben de
Afiyet
diyelim.
beğendim.
olsun.
Teşekkür.
E, hem o zaman gazozumuzu içelim. Şimdi o zaman Ezgi'nin salonuna geçelim.
Hadi bakalım.
Mesajları gelinler versin.
Merakla bekliyorum.
Evet. Patlamış mısırı pek beğenemedim ben. Uygun bulmadım bence. İlk gelen misafire ben yakıştıramadım.
Bugün mısır sundum arkadaşlarıma. Sunumu da çok beğendiler, tadını da beğendiler. Aslında böyle güzel sunumlar yapmak için sunum perisi veya kraliçesi olmaya da çok da gerek yok bence.